Evet arkadaşlar, bugünkü <clears throat> laptopumuz Lenovo IdeaPad üç. IdeaPad üç. Şimdi buna BIOS ayarını yapıp Windows on kuracağız. Üstünde Windows on bir vardı. E, Windows ona düşüreceğim ama biraz karışıkmış. Ama çözdüm. Şimdi nasıl olacağını gösteriyorum. Şimdi açma tuşuyla açıyoruz. U S B'miz takılı. U E F I olarak hazırlayacaksınız U S B'yi. altmış dört bit. Cihazı açıyorum. Hemen F iki tuşuna böyle devamlı basıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer tuş sağa sola çalışmazsa bu bölümde bir kere Enter'a basın, ondan sonra düzeliyor. Şimdi normalde buraya geldiğimizde bakın burada benim flash belleğe göstermiyor. Göstermediği için de işlem yapamıyorum. Kesinlikle herhangi bir işlem yapamıyorum. Şimdi şu en üstteki boot menüyü U E F i'den L A C'ye çeviriyoruz. Buraya kadar anladık. Pardon. Heh, L A C'ye çeviriyoruz. Yani önceki şöyleydi. U E F i'ydi. Bak hard disk şeyi benim hard disk'i görmüyordu. Şimdi buraya geldik. Şimdi örnek veriyorum. İlk açtığımızda BIOS'u şuradaydık. Yön tuşlarıyla bir sağ, iki sağ, üçüncü sağa geldik. Şu U E F i'yi Enter dedik. L A C yaptık. L A C Enter dedik. Ee, F on dedik. Yani kaydet çık diyoruz. Enter'a basıyoruz. Tekrar F ikiye basıyoruz. Bakalım U S B'mizi görecek mi? F ikiye devamlı in, bas bas bırakıyoruz. Görmezse çünkü bir ayar daha yapacağız o yüzden. Bakalım flash belleğimizi görmüş mü? Evet bak gördüğünüz gibi flash belleğimizi gördü arkadaşlar bakın. M K benim. Daha önce gözükmüyordu dikkat ederseniz. Şimdi tekrar F on yapıp çıkıyoruz. Enter diyoruz. Burada F on ikiye basıp basıp bırakıyoruz arkadaşlar. F on iki. Evet bakın burada flash belleğimiz de çıktı. Şimdi yön tuşuyla aşağı doğru geliyoruz. Bakın U S B H D D M K Murat M K. Benimkinin adı bu. Sizinki farklı olabilir. Farklı bir isim olabilir. Ben kendim ismi ben kendim yazdım. Onun üzerine geliyoruz. Tamam diyoruz.
Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bakın herhangi bir işlem yok. Bir iki kere enter'a basıyorum, ondan sonra bırakıyorum. Bekliyoruz. Bir iki kere enter'a bastıktan sonra bekliyoruz. Lenovo IdeaPad üç i beş. Bu modellerin çoğunda böyleymiş galiba. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Evet, açtı gördüğünüz gibi. Kuruluma geçti. Hatta kurulumu da bitirelim. Belli bir yere kadar. Şimdi arkadaşlar burada e, mouse'la ileri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Bazen hard disk'i görmeyebilir. Eğer görmezse tekrar bir ayar daha yapacağız. İnşallah görür de uğraşmayız. Şimdi buradan ben altmış dört bit Windows on e, Pro'yu seçeyim. altmış dört bit ileri dedik. Şu kutucuğu işaretliyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Yalnızca Windows yüklensin. Yükle gelişmiş var altta bakın. Bunu seçiyoruz çünkü, çünkü sıfırdan yükleyeceğiz. Bakın bölümler çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bu bölümlerin hepsini siliyoruz. Üzerine tıklıyoruz şöyle. Sonra sil diyoruz. Ben sıfırdan kuracağım. O yüzden siliyorum. Gördüğünüz gibi siliyoruz. Siliyoruz. Şimdi hepsini sildikten sonra bakın şu altta yeni var. Yeni diyoruz. Ben tek e, bellek yapacağım için bölmüyorum. İsterseniz bölebilirsiniz şuradan. yüz kırk dört de yapabilirsiniz. yüz kırk dört e, gigabayt de yapabilirsiniz. Örnek vereyim bir tane. Şu ikiyi siliyorum. Yerine bir yazıyorum. Pardon, dört yazdık. Neyse fark etmez. Öylesine yapıyorum zaten. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bak gördüğünüz gibi bakın iki parça oldu. Bir tanesi yüz doksan beş gigabayt, bir tanesi kırk üç gigabayt. Böyle iki tane de üç tane dört tane yapabilirsiniz. Ben gerek duymuyorum, bir tane yapacağım. Tekrar siliyorum bunu komple. Üsttekini de siliyorum.
Yeni diyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Biçimlendir diyorum. Evet, her şey hazır. Şu iki yüz otuz sekiz gigabayta kuracağız. İleri diyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra sizi yönlendiriyor zaten. Ee, şöyle bir şey var. Bu bilgisayar şöyle şuradan şuraya kadar dolduğunda bilgisayar kendini tekrar, yani şurası bittiğinde tekrar kendisini otomatik kapatıp açtığında eğer tekrar U S B sorarsa sakın onaylamayın arkadaşlar. Bırakın kendi geçsin ya da U S B çekersiniz o zaman. Şu an bu uzun süreceği için ben devam etmiyorum. Bilginiz olsun. Herkese şimdiden kolay gelsin.